Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bora ile birlikte Minecraft Skywars oynuyoruz. Ne haber Bora?
Merhabalar Hakan.
Merhabalar Bora. Evet.
Merhabalar Hakan. Evet, e,
Şimdi bu yüz abone özel bir video olacak.
evet o yüzden bir tık uzun yapmaya karar verdik.
Evet, bir tık ama bir tık. <laughs>
Yani en az on saat falan.
Kaç? <laughs>
on saat.
Yani arkadaşlar en az on saat oynuyoruz.
Pardon. Evet, tabii ki de on saat sürmeyecek.
Şimdi arkadaşlar ben e,
Yani inananlar varsa yok artık. E, yarım saat falan sürer. Bir de eğer Minecraft videolarının, tam Minecraft, bakın Minecraft videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız yorumları lütfen belirtin ve like atmayı unutmayın. Ama başka içerikler gelmesini istiyorsanız da like atıp e, yorumlara yazabilirsiniz.
arkadaşlar
Ama daha çok Minecraft isteyin lütfen. Yoksa Hakan'ı Minecraft oynatamıyorum. Hiç gelmiyor.
evet. <laughs> Arkadaşlar bir de ben e, topluluğa bir şey attım. Minecraft'ta Bedrock'ta hikaye yapmalı mıyım diye. üç kişi oy verdi neredeyse. Evet diye. yüzde yüz oldu. Ama Bora bunu kabul etmiyor. Gelmem diyor. Bora...
Arkadaşlar yüzde yüz değil. yüzde otuz üçlük bir oran da var. Şimdi o oyu verenlerin yüzde otuz üçünün eğer Minecraft Bedrock'ta hikaye yaparsak nasıl hissedeceğini düşün.
Aga be.
Çok, çok, çok kötü hissederler.
O yüzde otuz üç, o yüzde otuz üç kim acaba ya?
Ee, yani kim acaba?
Arkadaşlar kim acaba ya?
Acaba kim? Ee, şey neyse.
Ya Bora değil, onu çıkaralım arkadaşlar.
E, sen, sen oyunu bir başlasana.
Bora değil.
Boş ver.
Evet evet. Başlatayım ben o, bu oyunu.
E, en iyisi başlasana. Bir. Kitli başlat.
Ya abi. Gerçekten hub'a girdim.
Arkadaşlar bu arada e, bu oyun sadece arka planda bir oyun olsun diye Skywars'a girdik.
Evet.
Yoksa sadece konuşacağız. Yani öyle de yüz abone özel.
Bu arada arkadaşlar biz ee, Bora Skywars attık. dokuz binimiz var. Pardon dokuz bin diyorum ya. dokuz dokuz tane oyun oynadık. Sadece bir tane dördüncülüğümüz var. iki tane ikinciliğimiz var. altı tane de birinciliğimiz var.
Evet.
Lan ben neden buradayım ya?
Çoğunluğu Sen neden neredesin?
Oha. Bu ne oğlum?
Blok bul blok. Blok yok hiç. Ben buldum blok neyse.
Oğlum ben şu an gaz gibiyim. Ben şu an neredeyim ben şu an?
Sen neredesin şu an?
Ben neredeyim? Ben şu an uçuyorum. Ben nasıl uçuyorum lan? Buga girdi oyun lan. Lan buga girdi.
Toplamda mı?
Tamam.
Ee,
Bora çıkalım mı? Yine gireceğiz. Ben benim oyun bug- bug'a girdi.
ama çok iyi loot. Neyse tamam.
Hayır hayır, sende çok iyi loot var, loot varsa oyna. Belki kazanırsın.
Tamam oynayayım o zaman. Sın mı? Mız mı? Kazanırız mıyız? Sın mıyız?
Kazanırsın.
Adam burada bu en iyisi olabilir.
Oh my god bro.
Gördün mü ne yaptı?
Eğer yenilirse beşinci olacağız. Aha. Bir tane beşinciliğimiz eklendi senin yüzünden. Aa, hayır lan, eklenmemiş. Birazdan ekleneceğiz. Aa, yeşiller de karıştı. Bora ne yapıyorsun sen?
Ha!
Hayır, beşinci olduk.
Balığı vardı değil mi? İkinci mi olduk?
Hayır, beş.
Nasıl beş?
Beşinci olduk.
Tamam bunu saymıyoruz. Bu alıştırma.
Sayıyorum.
Alıştırma yok. Sen sen yoktun, sen yoktun olmaz.
Evet, ben yoktum, o olmaz ama işte. Void Walker.
Ya kaybettiğimiz oyunların yarısından fazlasını hile dememiz dışında bence bu sayılmaz.
Evet.
Arkadaşlar bu arada e, ben Minecraft veya başka bir içerik dedim. Ama yakında bilmiyorsanız biz belki Valorant Premier'e katılabiliriz. Hakan katılmayacak ama biz başka bir şekilde katılacağız. Belki YouTube kanalı açarız. Ee, Hakan gö- gösterir size linkini. Ona lütfen abone olun. Like atmayı unutmayın videolarımızı. Tabii daha kesin bir şey yok ama olabilir.
Hatırlatmayı da yaptığımıza göre devam.
Blok çalıcı Hakan her zamanki gibi blok çalıyor.
<laughs>
Hadi gel. Hadi koy. Bloğu alıyorsun sonra koymuyorsun işte. Ha. Lütfen blok alabilir misin?
Arkadaşlar arada bir sinir krizi geçiriyor Bora. Olabilir böyle şeyler.
Arada bir mi?
A- arada bir e, şey arkadaşlar. Arada bir değil. Hiç yapmıyor ya.
Hep geçiriyorum senin yüzünden.
Benim mi? Daha dün hakimle şey diyordun.
Şşş.
<laughs> Arkadaşlar birazcık sessiz olun.
Ağlama hemen.
Oğlum.
Evinin, evinin nerede olduğunu biliyorum Hakan. O yüzden bence zorlama.
Ama ben evde değilim.
Ee, ve tamam ama eve her türlü geleceksin.
Evet. Sana hediyem var.
Yani. Ne hediyesi?
<laughs> Evet hadi gel.
Yılbaşı hediyesi. Oley. Yılbaşı kaç ay önceydi?
Al.
Yedi ay önce. Maşallah.
Aa, sana yılbaşı hediyesi almışlar zaten.
Lan aşağı atlama sakın.
Babam aldı.
Dikkatli ol Bora, sen mal değilsin.
Yani sen dikkatli olmayacaksın, ben dikkatli olacağım.
Evet.
Hayır.
Ben de seni hayır o zaman. <laughs> Allah Allah.
Oo, hayır, hayır, hayır.
Bence kaçalım aga.
Öl, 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 öl.
Bak benim fikrim kaçmaktan yana.
Hadi. Öldü, bir öldü.
Ben aşağı düştüm.
Void Walkers'ı zaten bir şey yok. Ya iki ve bir atamayacağım için öldüm.
Ne oldu ya? Evet doğru.
Bir, bir adamı ben öldürdüm zaten. Sen sadece orada oturdun.
Arkadaşlar buraları keseceğiz ya.
Hı. Editor cut this out please. Editör de benim yalnız.
Beter. Ah.
Hayallerim gerçek oluyordu ya.
<laughs> Vay anam babam.
Burası resmen bir harika.
Ben arkadaşlar ben ee, kusmam lazım yani. Kusmazsam olmaz.
Ya, yani pusması lazım. Yani yani pusarsa yani yani oluyor. Yani pusması lazım.
Olmaz.
Şuradaki elması al.
Hayır.
Tamam.
İstemiyorum almak.
Alma.
Tamam. Almayacağım.
Hey seni yalancı seni.
<laughs>
Bana yalan söyledin.
Bakalım. Oy.
Almayacak.
Aa!
Redstone'ları kır bak. Redstone'ları kır.
Doğru.
Kalp veriyorlar ekstra. Çok iyiler. Sonra da kaçıyorsun fight'tan.
Evet.
Sonra Bora neden öldü?
Bora neden ölüyorsun hep ya?
Oğlum sen adam akıllı savaşmıyorsun ki. Ya savaşırsın ya kazanırsın ya da ölürsün oğlum. Öyle şey dünya yok. Ya da ben kaçıyorum de ki ben de kaçayım.
Arkadaş.
Bak şu para bayrağını görüyor musun bak?
Ben dedim. Arkadaşlar ben demedim mi yani? Ben dedim ben kaçıyorum diye. Aa bu kim lan?
O adam noob al ya. Zırhı bile yok.
Ben şimdi aşağı düşerim.
A F K attı.
I feel good.
O.
Ne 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 ne.
İşte arkadaşlar böyle noob'larla oynuyorum ben.
Kaçıncı olduk?
Aha. İkinci sanırım. Ya, ikinci olduk.
Evet. O zaman üç tane ikincimiz var.
Abi bak bu bana hep oluyor. Ya bir şey kaydetmeye başlarım. Hep kaybederim. Sonra kaydı durdururum. Neyse biraz oynayayım derim. Birinci falan olurum. Ya da çok iyi, çok iyi öldürmeler falan alırım.
Allah.
Arkadaşlar bu arada sadece Skywars Minecraft videoları da gelmeyecek. Bizim kendimize has bir survival dünyamız var.
Evet.
Onda da yapabiliriz. Hatta bugün ben Hakan'a girmesini söyleyecektim ama Skywars oynamayı hatırladık.
Bir tane videosuna yorum attım. Hakimle e, Skywars oynadığımı. Ona da bakabilirsiniz kanalımızdan. Ve ona da like atabilirsiniz.
Sen yorum mu yaptın? <laughs>
Evet. Sen benim yorumuma cevap verdin ya sonra. Bir ara oynarız dedim. B on iki eksikliği olan çocuk sana diyor.
O sen miydin? <laughs> Ben onu başka biri sandım.
Evet o bendim.
Ben onu başka biri sandım.
mister Memer benim.
Tamam. One join? No. One join? No. Hey you, we can join. Kaç dakika oldu video ya? Bir dakika O B S Studio'dan bakayım.
O sırada çekmeyi kaybettim.
Aa.
Unuttuğunu hatırlarsın.
on dakika olmuş.
Ha tamam ya, güzel. Bir iki tur daha gireriz.
Yep. Birinci olursak. Bak gel sana hediyem var, al.
Birinci olursak da bitmez ya. Zaten zaten bu oyun konuş... Oo, zaten ben bunu konuşmak için falan yani daha çok.
Bu arada yüz on abone olduğumuz için, e, yüz on abone olduğumuz için, e, Bobby on beş kodları, e, bir konuşamıyorum arkadaşlar. E, benim programım var. Öyle.
Ben konuşayım.
Tamam. Sen konuş.
Aslında çıkan şey çıkıyor. Ee, aa ne çıkıyor?
Konuş.
Hayır, Fire Trail çok kötü.
Hayır. Bana verseydin.
Fire Trail kendini yakıyor.
Tamam sus, ben bana söyle. Hadi söyle işte. Ben bir şey söyleyecektim ya, sen söyleyecektin sonra.
Ne söyleyeceğini nereden bileyim ben?
Ay ben söylüyorum arkadaşlar. Şimdi e, ben size söz vermiştim. yüz on abone, iki yüz on. <sighs> Ben de bir problem var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, size söz vermiş. Ben de bilmiyorum açıkçası.
Arkadaşlar size e, Bobby on beş
Ee, sanırım iki yüz on aboneye özel bir video yapacakmış.
işte
Ha, Bobby on beş kodlarını mı vereceksin? Yok, onu ver, yaptın.
yaptım. E, sonra yüz on abone olursak ikinci bölüm gelecek dedim.
Öyle.
Ve ikinci bölüm yarın sizlerle olacak. Yarın değil bugün.
Ama bu defa benle olacak.
Çünkü saat on ikiyi geçti.
Hop, yardım yardım yardım.
Bence de. <laughs> Ya oğlum bu direkt nasıl girdi buraya ya?
Hakan ya.
Düştüm.
Hakan ya.
Aa düşmedim.
Helal.
Gel kaçıyorum.
Aa, altın şey buldum.
Gel kaçıyorum.
Ay elmas. Elmas. Hayır.
Gel kaçıyorum dedim.
Kaçtım.
Woo! I feel good.
Dınınınınının.
Çocuk
Arkamızdan geliyor.
geliyor mu? Nerede lan?
Görünmez değil mi?
Değil. Görünmez diye.
Di evet doğru. Ah demir kazma.
Aa, bunu hiç kimse almamış diyecektim, almış. Lan neden demir kazma verirsin ya?
Çünkü benim elmas kazmam var.
Tehlikeye atıp hızlı bridge çektim.
Oo kaç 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 kaç.
Ah. Blok at.
Gelmesin bu ya.
Blok attım.
Tamam geleceğim. Yolum var benim. Olsun yani. Şu elması al bak.
Nerede lan?
Aldım ben.
Gel pusalım. Tam ya da boş ver, pusmayalım.
Senin elmas botun var mı?
Ee, yok. Demir botum var.
Ver gel.
Ver gel.
Neredesin? Ver gel. Ha.
Aşağı düşmek için hazırlanıyorum. Ay bakalım. Tamam. Aha. Senin kılıcın ne?
Benim kılıcım altın. E, e, altın.
Ah.
Aslında adamın kılıcını alacaktım da kaçtım hemen. En fırladım.
Uy, çok iyi bakışma. Dur şöyle yapayım. Ya ama bakışmayı kesti ya.
İşte sevgilisiniz kanıtlandı.
Allah Allah. Ayıp.
Ne ayıp ya.
Sesler geliyor.
Ah.
Prepare the horrors. The night will keep over and over.
Look it over and over until you make it to the end.
Onu alamayacaksın. O redstone'u alamayacaksın. Mama Grill. otuz bir. Aham, yani şey arkadaşlar ben ölüyorum. Aga ben kaçıyorum, sen de kaç.
Hayır balığı var. Balığı var. Ya balıkla beni aldı ya.
Ben kaçıyorum, sen de kaç. Ha, o zaman
Ama ben hala hayattayım. Balık neyden çıkıyor? Zümrütten mi?
herhalde. Kaç kişi kalmış ya?
Ben kaldım. Sen kaldın. Biz kaldık.
Uy, çok iyi hareket yapmadım mı az önce arkadaşlar? Aa, iki taraftan da sar- sardılar.
Yapmadın arkadaş. Yapmadın arkadaşlar. Yapmadın arkadaşlar.
Adam çok iyi attı.
Vallahi çok iyi attı. Billahi çok iyi attı. Kur'an çarpsın ki çok iyi attı.
Şovlu.
Hayır, adamın balığı var.
O balıklı adam çok iyi ya.
Oha! Aga bir kişi kaldı.
Teko mu kaldı?
Orada orada orada. Ördek. Balığı olan.
Ama balığı var, çok iyi o ya. Ve full elmas set o.
Evet. Tamam, kaçıncı olduk? İkinci olduk.
Nice.
Tamam.
Aa, bu ördekleri biz yenmiştik. Hatırlıyorum. Birinci olmuştuk.
Nereden hatırlıyorsun? Bakayım. on altı dakika olmuş video.
Her dakika başı dakikayı söylemene gerek yok.
Tamam. Ne lan? İlk defa görüyorum. Neyse. Şu an altı tane winimiz, dört tane ikinciliğimiz, bir tane dördüncülüğümüz oldu. İkiden aşağı inmiyoruz arkadaşlar.
Bir tane de beşinciliğimiz.
He, o sayılmıyordu ya.
O beşinciliği saymıyoruz. O sayılmıyor yani, doğru.
<laughs>
Ben acaba Void Walker dışında bir şey mi olsun? Yok. Bu Void Walker iyi.
Sen bu builder'da iyisin ya, bu build al.
<laughs> Aa, bir Build Battle'da girelim.
Aa, bir tane elmas var.
Şu benim.
Tamam, o senin olsun. Tamam, güzel. Büyülü demir çıktı.
Büyülü demir.
<laughs> Büyülü demir.
Büyülü demirle büyülü demir zırh yapabilirsiniz.
Arkadaşlar yani.
Sadece dokuz on beşe. Breaking Compass. Oh, yes.
Bu yo. Ay şu iş knockdown.
Yes. Bro, I'm going to break my mentor, I swear.
Ya kadın nasıl aşağı düş? Aa, öldürdüm lan. Ben de öldüm. Bak.
Eğlendin mi yoksa aşağı mı düştün?
Elendim. İşte bu yüzden arkandan geliyor. Arkanda. Alırsın bu arada. Alamaz. Al alırsın. Alamazsın alırsın. Alamazsın alırsın.
Yumruğuyla vurdu daha demin bana. Evet, çok iyi.
Alırsın alırsın.
Çok iyi kaçma taktikleri arkadaşlar.
Alırsın alırsın.
Bu adamı izleyin.
Alırsın alırsın. Alamaz. Aa, bu da geliyor değil mi? Ama öldürdün sen lan. <laughs>
Ben adam görünmez falan oldu sandım. Koruma iki altın mı?
Ben de. Aa, oha, muhtemelen üçüncüyüz. Yani
Aga ve artık üçün, muhtemelen üçüncülüğe çekiyor.
En kötü en kötü üçüncüyüz.
İyi.
Hakim varken en fazla kaçıncı olmuştum?
Bir.
Oh my team.
Ama her şeyi ben yapıyorum. Adam oturuyor köşede. Ya da yok, kazandığımızda bir şey yapmıştı ya.
O, o sırada
Ha, yapmıştı biraz.
biraz yapmıştım.
Ama o kadar da değil. O kadar da değil ama.
Bu son bu son tur olsun mu?
Son bir tur daha atarız.
Tamam. Zaten video yirmi dakika oldu.
Çünkü
Fazla uzun oldu. Benim, benim normalde videolarım dört dakika falan. Bana göre fazla uzun oldu.
ama onlar, ama onlar minik videolar. Bu özel bir video.
Evet.
Çünkü bugün, ya bugün değil. Yani bu çünkü bu video yüzüncü abonemizin, aa boş ver.
Ya işte yüz aboneye ulaştığımız için
Oo, bu burada mıymış?
Uuu. Ben onu, ben onu öldürdüm işte.
Oo.
Arkadaşı da beni öldürdü. Aşağı attı beni. Yok, öldürdü mü aşağı attı mı?
İyiymiş.
Yok, öldürdü. Havada öldürdü, evet.
Lan nasıl vuruyor?
<clears throat> Birisi okluyor. <laughs> Solda elmas kılıç var.
Biliyorum. Ben attım.
<laughs> Woo! Arkadaşı geliyor.
Ya öldüm.
Tamam, kaç. Uy. Kaç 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 kaç. Geliyorlar hala peşinden. Aga be.
Oha.
Üçüncülüğü yazıyorum aga.
İlk üçüncülüğümüz.
Evet. Hayır. Telefon kapanıyor lan.
Kanka.
Hay anan. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar imanlıyız.
Evet. Ve lütfen video...
Tamam, bir tur daha atalım sonra bitiriyoruz.
Evet. Mor adamın yanında bitirelim.
Evet. Purple.
Yarın da Survival serimizden bir video gelsin değil mi Hakan?
Evet.
Aa ben sana... Boş ver, spoiler olmaz.
Tamam.
Bir şey göstereceğim ben sana bu Survival'ımızda. Ve bana yardım etmen lazım.
Yarın arkadaşlar yarın arkadaşlar ilk video Bobby on beş kırk beş kodları olacak. Sonra Survival atacağım. Bir günde iki video. Oh my god.
Aa kedi sonunda.
Bir yılda bir video atan e, Hakan Eke iki, bir günde iki video atacak. Bayağı elmas var bu arada.
Evet.
Ha, o benim hakkımda ama.
Ya ama ama ben
Ona ben gidiyordum, sen gittin. Aa bak burada bir tane daha var.
ka kanka ilk ben gittim.
Bak burada bir tane daha elmas var.
Al. Dur ben alayım onu sana vereyim.
Ama kask daha iyi.
Tamam ver. Ver onu. Neyse.
He, hemen neyse olur.
Ama sen takmıştın. Beğenmiştin yani.
Ay beğenmedim.
Nasıllaşma lan.
Lazım diye. Lazım diye ben aldım.
Buraları arkadaşlar buraları keseriz ya.
Niye kesiyorsun Hakan?
Vallahi ben bilmiyorum.
Haklıyım diye mi?
Ne?
Neyse.
Ee, <laughs> anladım. Çok güldüm ve full elmas set oldum.
Adam geliyor. Void Walker ya.
E, bu ne bu ne?
Aa, bu bu. Bak. Hayır, balığı varmış.
Beni öldürebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Evet öldürebilirsiniz. Ama benim Void Walker'ım var.
Balıklı adamı alsam yeter.
Geliyorum oğlum.
Kanka balıklı adamı öldür. Nerede balıklı adam?
Şu mu?
Balık çok iyi.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Aldım.
Balıklı adam kaçtı mı?
Balıklı adamı aldım.
Gel lan buraya.
Şöyle. Adı şöyle alalım. Max.
Ben hala kız kovalıyorum.
Tamam. İşte görüyorsunuz Hakan'ı hep kız peşinde.
Ya oğlum. Arkadaşlar imansız herif ya.
Oğlum bir şey mi dedim?
Ya adam builder.
O çok güzel ya.
Hmm, Void Walker değilsin sen.
Ha, bu adamın balığını aldım. Çok mutluyum.
Oo, balığı artık burada. Bora ne düşünüyorsun, balık sende. Gel oğlum buraya.
Ee, ben çok pro.
Gel oğlum buraya. Kaçma lan.
Emre Kaşkay.
Gel buraya. Bora, Bora, Bora. Oğlum bu ne ya?
Oo çok pis pingim var.
Benim de.
Adam herhalde şey kullanıyor. <laughs>
Nereye gitti? Ya oğlum yeter ya.
Hayır ya. Gitti oraya.
Ben bunun peşini bırakmam aga.
Hı. Kanka bence önce biraz ya, ya da aynen bırakmayalım. Sonra o da güçlü olacak.
Oğlum ya pingim var, geri yetti beni ya.
Aa, ben de ben bana da ping geldi. O yüzden öldüremedim.
Yeter abi ya. Bu ne ping? Oha pinge bak. Beni geriye itti.
Hayır.
Oldu lan.
A- ya lan nasıl çıktı lan bu? Aga oyundan attı.
Oyundan mı attı?
Evet oyundan attı lan.
Ben öldüm. Sonra seni oyundan mı attı?
Evet.
Herhalde çok pingin geldi. E zaten videoyu bitirecektik.
Neyse. O zaman burada videoyu bitirelim. Arkadaşlar
Ama sen... Neyse.
girelim mi sonuncuya, orada bitirelim.
E, Hayva gel. Birlikte bitirelim bence.
Tamam. yirmi altı dakika olmuş.
Evet güzel.
Tamam. Mor adamın orada bitiriyoruz arkadaşlar. O görüyorsunuz yani.
Neredesin sen?
Mor adamın oradayım.
Herhalde şu an sunucularımız farklı.
Hmm. Bakayım.
Neyse o zaman böyle bitirelim bugünlük.
Tamam. Ee, arkadaşlar
Evet arkadaşlar, umarım bizi izlediğiniz için keyif duymuşsunuzdur ve bu özel bu özel videoyu da umarım beğenerek izlemişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı ve videolarımıza, videolarımıza yorum yapmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Ahmet son söz sende.
Ahmet mi?
Ay Hakan.
Heh.
Pardon.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ve Bora'nın dediklerinden görüşürüz.
<laughs>
Bay bay.
Bay bay diyecektik ama neyse.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Hadi bay bay. Evet, hadi bay bay.